I have never eaten sushi.
Hiç sushi yemedim.
She was studying when I called her.
Onu aradığımda ders çalışıyordu.
We will cancel the trip if it rains.
Yağmur yağarsa geziyi iptal edeceğiz.
He said he had seen the movie.
Filmi gördüğünü söyledi.
I have been practicing piano for 2 years.
2 yıldır piyano çalışıyorum.
They were talking when the teacher entered.
Öğretmen girdiğinde konuşuyorlardı.
If you don't study, you will fail.
Çalışmazsan kalırsın.
She asked me where I was going.
Bana nereye gittiğimi sordu.
I was running when I fell.
Düşerken koşuyordum.
They have lived here since 2010.
2010'dan beri burada yaşıyorlar.
If I had more time, I would travel more.
Daha fazla zamanım olsaydı daha çok seyahat ederdim.
She said she wanted to learn English.
İngilizce öğrenmek istediğini söyledi.
I have been waiting for an hour.
Bir saattir bekliyorum.
He was reading when I entered the room.
Ben odaya girdiğimde okuyordu.
We will eat after the guests arrive.
Misafirler geldikten sonra yiyeceğiz.
She told me she had lost her phone.
Telefonunu kaybettiğini söyledi.
I was cleaning the house when the phone rang.
Telefon çaldığında evi temizliyordum.
They have been playing football since morning.
Sabahtan beri futbol oynuyorlar.
If you rest, you will feel better.
Dinlenirsen daha iyi hissedersin.
She asked me if I had money.
Param olup olmadığını sordu.
I was writing when he came.
O geldiğinde yazıyordum.
He has already done his homework.
Ödevini çoktan yaptı.
We will go to the park if it is sunny.
Hava güneşli olursa parka gideceğiz.
She said she was tired.
Yorgun olduğunu söyledi.
I have been studying all day.
Bütün gün ders çalışıyorum.
They were laughing when I saw them.
Onları gördüğümde gülüyorlardı.
If I had a car, I would drive to work.
Bir arabam olsaydı işe arabayla giderdim.
She told me she couldn't swim.
Yüzemediğini söyledi.
I was reading when she entered.
O içeri girdiğinde okuyordum.
He has worked here since last year.
Geçen yıldan beri burada çalışıyor.
We will start when everyone is ready.
Herkes hazır olduğunda başlayacağız.
She said she was cooking.
Yemek pişirdiğini söyledi.
I have been trying to call you.
Seni aramaya çalışıyorum.
They were waiting when the bus came.
Otobüs geldiğinde bekliyorlardı.
If it snowed, we would play outside.
Kar yağsaydı dışarıda oynardık.
She said she could play the piano.
Piyano çalabildiğini söyledi.
I was walking when it started to rain.
Yağmur yağmaya başladığında yürüyordum.
He has already eaten.
Çoktan yedi.
We will miss the train if we don't hurry.
Acele etmezsek treni kaçıracağız.
She told me she was reading.
Okuduğunu söyledi.
I have never seen Paris.
Paris'i hiç görmedim.
They were studying when I saw them.
Onları gördüğümde ders çalışıyorlardı.
If you drink coffee late, you won't sleep.
Geç kahve içersen uyuyamazsın.
She asked me if I like music.
Bana müziği sevip sevmediğimi sordu.
I was watching TV when he came.
O geldiğinde televizyon izliyordum.
He has lived here for 5 years.
5 yıldır burada yaşıyor.
We will play football if it doesn't rain.
Yağmur yağmazsa futbol oynayacağız.
She said she had been busy.
Meşgul olduğunu söyledi.
I have been studying for the exam.
Sınava çalışıyorum.